Evet değerli izleyicilerimiz, En İyisi Gezmek programında Menemen yolu üzerindeydik. Bir baktık dallarda gördüğünüz gibi ülkemizin gururu meyvelerimiz. Dallara asılmış kova, burası bir ova değerli dostlar. Kovaları şöyle bir gördüm. Dedim ki bir mola vereyim dedim. Önce bir selam, sonra birkaç kelam. Aa, bu Hacı abinin dükkanına dalmış olduk. Bura açık dükkan, selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Allah çok şükür. İsim ne abi?
Mehmet Gümüş.
Mehmet Gümüş.
Evet.
Hay maşallah abicim ya, inşallah ileride altın olursun.
Evet.
Mehmet abi yaş kaç?
İnşallah, inşallah. Yaş elli sekiz.
elli sekiz yaşındasın.
Evet, evet.
Bahçe senin mi?
Benim kendimin.
Bahçe senin. Niye kayısı?
Öyle tercih ettik.
Hani şöyle diyelim, burası tam olarak neresi oluyor?
Ö- Burası Lafabaşı biz buralar.
Yani Menemen'e mi bağlı?
Menemen'e bağlı. Menemen yanık olsun.
Menemen'e bağlı. Meşhurdur kutupların ayısı, meşhurdur Menemen'de kayısı. Doğru mu abi?
Evet, aynen, aynen öyle, evet.
<laughs> Eyvallah abicim benim.
Aynen öyle, aynen öyle.
Maşallah dallar bayağı bir dolu abi.
Evet, dolu güzel, güzel.
İddialı mıyız kayısıda?
Tabii tabii, tabii.
Menemen kayısı.
Menemen iddialı yani, Menemen iddialı.
Öyle mi abi?
Tabii Menemen iddialı.
Şimdi kayısı deyince genelde Malatya ve Kayseri ama
Evet, evet, evet. Şu anda Menemen'de dahil oldu buna.
dahil oldu. Bu ne abi şimdi?
Evet.
Burada şu kurumuşunu gördüm.
O sık gelmiş, bu sık gelmiş, onu besleyememiş. Evet, bu besleyememiş.
Besleyememiş şurada.
Evet, bunlar iptal olacak, bunlar dökülecek.
Evet. Peki ne cinsi bunun Mehmet abi, bunun cinsi?
Bu Börfes.
Körfez cinsi.
Börfes, Börfes.
Börfez.
Evet, evet, İspanyol.
Yabancı yani. İspanyol.
Evet, İspanyol.
Allah Allah.
Börfes.
Menemen'de İspanyol kayısı çekiyoruz.
Evet, İspanyol. Evet.
Tabii ki Mehmet abinin bir de aşkı var değerli dostlar. Kaç yıllık evliyiz?
Aşağı yukarı yirmi beş yirmi yedi sene.
yirmi yedi senelik.
Evet.
Allah Allah. Ablacığım gel. Ah şu güleç yüzlü ablam bak. <laughs> Kasanın üstüne çıkmış. Değerli dostlar, yemek yiyecekseniz lazım. Masa, kayısı toplayacaksanız ya merdiven lazım ya da kasa. Bak ablam. Abla nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
İsim ne?
Ayşe Gümüş.
Ayşe Gümüş.
Evet.
Memnun musun bu Mehmet abiden?
E, memnunum.
Ba
Memnun olmasam bu hale gelmez, geçinilmeyiz yani.
Eyvallah. Abla aşk var mı Ayşe abla?
Gelebilirsin. E, tabii ki var. Olmasa böyle...
İlk kim kime aşık oldu?
Hayır. <laughs> O bana aşık oldu önden.
Sen mi aşık oldun abi?
Ben oldum ben.
Eyvallah. Gördün, çarpıldın.
Aynen öyle.
Ciddi mi söylüyorsun?
Yıldırım aşkı.
Yıldırım aşkı mı? Vay anasını be. Abla kayısı topluyorsunuz.
E, toplayalım. Ma- Malı mülkü var. Çok şükür Allah. Allah veriyor. Biz de değerlendirmemiz gerekir.
Evet.
Bunu.
Yani diyorsun ki toprağa bakarsak toprak da bize bakıyor.
Tabii.
Üreten bir kadın olarak Ayşe abla ne söylersin?
Hayır. Çok güzel bir şey söylerim. Çalışırsan ve kazanırsın. Çalışmasan alemde görürsün.
Yatarsan diyorsun.
Evet.
Alemde görürsün derken el alemde görürsün.
Başkalarında.
Ha, çalışan kazanır diyorsun.
He.
Saat dokuz buçuk kaçta geldiniz tarlaya?
<laughs> Aşağı yukarı yedi geldik.
yedide tarlaya geldiniz.
De. Beşte de kalktığımız, altıda da geldiğimiz olabilir bizim.
Daha şey geldik. Saat altı.
Yani erken kalkarsan her gün gidersin pazara.
Ah.
Eğer yan gelip yatarsan tembellikten erken gidersin mezara.
Mezara, evet.
Doğru mu abi? Nasıl bağladım değerli dostlarımız?
Tabii evet öyle yani.
Ne kadar topluyoruz Ayşe abla günde?
altmış kasa, yetmiş, ne seksen insanla ne kadar mal yapacaksan o kadar toplarsın.
O kadar gidiyor.
Evet.
Şimdi buradan sen bana bir tane yemelik ver bakayım Ayşe abla.
Yemekli.
Hangisi yemelik? Ver bakalım.
Şunlar yemekli bak iri bak.
Ver bakayım yemelik.
Yemeklik olanlar yerler.
Bak bunlar.
Oo abi şu kayısının güzelliğine bak abi
He.
Bunlar yemekli bunlar.
ya. Peki abla abi kaça gidiyor kilosu?
Bunlar yemekli.
Mesela kaça alıyorsun bunu? Kendin mi veriyorsun yoksa gelip aracı mı alıyor?
Yok, burada biz aracı var, e, firmalar var, firmalar geliyor. Şu anda sekiz lira kilosunu veriyoruz.
sekiz liraya.
Evet.
Yemelin mi? Hepsinin mi?
Reçelli. Arama altı lira, reçeli sekiz lira. E, e, şey, yemeklik belli olmuyor. O satış, evet, satışı göre.
Duruma göre. Duruma göre. Peki ortalama kaç kilo bir kayısı çıkıyor mesela bu ağaçtan?
Evet, satışı göre. Şu anda bu ağaçta yüz kilo vardır.
Sen burada gelinlerle mi kızlarla da mı çalışıyorsun?
Hadi canım.
Kızlar bunlar kızlar benim. İki,
O, o,
İkisi de kız mı?
evet, kız onlar benim.
onlar kızlar.
Hayır, hayır, hayır. Senin gelin değil yani, kızlar.
Ya evet, ikisi kızım.
Oo vallahi sen işçiye de para vermiyor.
Kızım.
Gel abla buraya. Gel abla buraya. İşçiye de para vermiyor. Mehmet abi Ayşe abla uyanık. Şöyle parmakları bir göster. Yani illa İstanbul'da sosyete, İzmir'de sosyete mi tırnağını boyar?
Yok.
Aa, tırnağını da boyamış.
Boyadım.
Takısını da takmış. Küpesini de takmış. Aha da sina köylü güzeli. Ne var yani? Doğru mu abla?
Doğru.
Hem köylü hem şeyli. Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Sen biraz daha ileri gitmişsin. Altın gösteriyorsun vallahi.
Aynen. <laughs>
İyiyiz, ne yapalım? Nasıl gidiyor anneyle babayla çalışmak?
İyi valla, koşturuyoruz, çalışıyoruz.
Mutlusunuz.
Evet, mutluyuz Allah'a şükür.
Yaş kaç?
Yaş yirmi üç.
Yaş kaç?
yirmi beş.
Yani yirmi üç yaşında, yirmi beş yaşında şimdi millet böyle İstanbul'da, Boğaz'da böyle güzel kahvaltıları yaparken ülkenin ülkenin üreten kadınları bak onlar da genç ama ne yapıyorlar? Kayısı da merdivenin başında, ekmeğinde, işinde, aşında. Biri yirmi üç, biri yirmi beş yaşında. Ne ya? Ne güzel gurur duyuyorsun değil mi kızlarla?
Herhalde.
Bekar mı abla bunlar?
Ama bekar. Bizim mesleğimiz bu.
Sen şimdi kimseye de vermezsin ha.
E,
Damatta aradığın şartlar nedir? Bir dakika, damatta aradığın şartlar nedir abi?
Niyetimiz yok ya. Verme. <laughs> Vallahi bir şey arıyorum. Verme niyetimiz yok.
He, ben niye yok?
<laughs> Yok yok.
He, ucuz işçi çalıştırıyor ondan mı? <laughs>
Ondan değil ya. İnsan kendi evladını kıyamıyor be.
Yapma be.
Hakikaten be.
Ama eninde sonunda vereceksin daha.
Biz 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 dışarıda aldık ama vermek zor oluyormuş be.
Değil mi? Erkek çocuk var mı?
Yok, iki tane işte, başka yok.
Sadece iki kızım mı var?
İki yok, başka yok.
Kadınlar değerlidir, kadınlar emekçidir, kadınlar yüreklidir. İşte güzel bir aile, iki tane kız, anne ve baba pazar günü tarlaya girmişler, çalışıyorlar. Ellerinin emekleriyle, tarlada yaptığı yemekleriyle, alınlarından akan terleriyle, çatlayan elleriyle İzmir'de, Menemen'de Ayşe ablam, değerli eşi Mehmet abi, kızları Mübeccel neydi?
Aynen.
Seçil.
Gümüş.
Seçil Hanım'ın o güzel görüntüleriyle, kayısı hasatıyla sizleri baş başa bırakıyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.